Tek Birun, Enderun, Harem. Geçen dersimizde bahsetmiştik bunlardan. Bunlar Topkapı Sarayı'nın bölümleri. Birazdan bir e, resimde olması gerek. Topkapı Sarayı'nın bölümlerini göreceğiz. Birun, Topkapı Sarayı'nın dış bölümü. Geçen derste bahsetmiştik. Dış halkası Birun, Enderun orta halkası, Harem en iç halkası. Yani üç halkadan oluşuyor Topkapı Sarayı. Bu üç halkanın en ortasında harem var. Harem padişahın evidir. Mahrem kelimesiyle aynı kökten harem. E, haram kelimesi de buradan geliyor. Haram, yasak anlamında. Yani harem bir kişinin yasaklısı, bir kişiye sadece serbest olan, geri kalan herkese haram yani yasak olan yer anlamındadır veya konu anlamındadır harem. Ee, mahrem bir kişiye özel olan, geri kalan herkese ayıplı, yasaklı olan anlamındadır bu durumda mahrem. Ee, mahrem yerler dediğimiz zaman ayıplı yerler anlamında kullanırız. Ya da e, harem denildiği zaman bir kişinin haremi, örneğin evi, kendisine özel yerdir. Başkasının izinsiz giremeyeceği, bakamayacağı vesaire yerdir. Mahrem yer veya harem. Tabi kavram olarak harem Osmanlı'da e, tek başına kullanırsak e, Topkapı Sarayı'nın padişaha özgü evinden bahsediyoruz. Ama e, bir herhangi bir evde de harem vardır. Herhangi bir ev, evin içerisi de haremdir. Yani başkasına yasaklı olan yerdir. Kelime anlamı bu. İşte bu kelime anlamı, şu çizen kişi silsin şunları, yapmayın şunu. Ee, harem, padişahın evi, sarayın en orta bölümüdür. Onun dış halkası enderun. Enderun saray okulu anlamına geliyor. Ee, sarayın orta bölümü anlamına geliyor. Saray okulu burada bulunuyor. Ve aynı zamanda az önce gösterdiğimiz divan toplantıları da burada yapılıyor. Enderun'da yapılıyor. Birun sarayın en dış halkasıdır. Ve burada saray görevlileri bulunuyor. Kazasker Osmanlı'da din, adalet, eğitim işlerine bakan kişidir. Din İşleri Bakanı, Eğitim İşleri Bakanı ve Adalet İşleri Bakanı'na kazasker denir. Yani kazasker Osmanlı'da bir, imamların ve müezzinlerin atamasını yapar. İki, kadıların yani hakimlerin atamasını yapar. Üç, müderrislerin yani öğretmenlerin atamasını yapar. Bir de askeri davalara bakar. Zaten kazasker kelimesi içerisinde bakın asker kelimesi var gördüğünüz gibi. Askerle ne ilgisi var? Kaz asker. Bunun kazla bir ilgisi yok aslında. Zamanla bu hale gelmiş. Kadı asker. Orijinali budur. Kadı asker. Kadı nedir? Hakim. Kadı Osmanlı'da hakime verilen isim. Kadı asker zamanla söylene söylene kaz askere dönüşmüş.
Kadı asker, askeri hakim anlamına geliyor. Birinci Murat döneminde kurulmuş bir makamdır. Askeri davalara baksın diye kurulmuş. Zaman içerisinde görev tanımı genişlemiş ve zaman içerisinde Osmanlı'nın bir Adalet Bakanı, iki Milli Eğitim Bakanı bugünkü, üç bugünkü Diyanet İşleri Başkanı'nın görevini de yapıyor. Yani İmam, müezzin vesairenin atamasını yapıyor. Ve askeri davalara bakıyor. Kazasker. Divan-ı Hümayun üyesidir. Yani Osmanlı'nın en üst meclisinin üyesidir kazasker, kadı asker. Müsadere nedir? Müsadere sistemi. Osmanlı Devleti'nde e, bir memur ölünce malı devlete geçer. Bir devlet görevlisi, bir memur ölünce sahip olduğu bütün mal, mülk, ev, bahçe, toprak vesaire ne varsa devlete geçer. Devletin malıdır. Yani Osmanlı'da hiçbir devlet memuru mal biriktirmeye bu nedenle ihtiyaç duymaz. Çünkü miras bırakamaz. İşte bu olaya müsadere deniyor. Sadece ölen memurun malı devlete geçmiyor. Diyelim ki bir devlet adamı görevdeyken e, rüşvet aldı, sahtekarlık yaptı, görevini kötüye kullandı falan bir şey yaptı. Yani yanlış bir şey yaptı. O zaman o devlet adamının bütün mallarına el konuluyor. Görevden de alınıyor, mallarına el konuluyor. Buna müsadere deniliyor. Ölen, emekli olan veyahut da e, suç işleyen memurun malına el konulması uygulamasına müsadere denir. Bu neye aykırıdır? Müsadere sistemi neye aykırıdır? Özel mülkiyete aykırıdır. Günümüzde on dokuzuncu yüzyıldan itibaren gelişen ve günümüze kadar gelen, günümüzde artık bütün dünya devletlerinde, dünyadaki evrensel hukukta bir temel hak olarak kabul edilen özel mülkiyet. Özel mülkiyete aykırıdır müsadere. Yani bir başkasının malına el koyduğunuzda onun özel mülk, yani özel mal sahibi olmasını engellemiş oluyorsunuz. Öz, müsadere sistemi özel mülkiyete aykırıdır. Bu nedenle zaten on dokuzuncu yüzyılda kaldırıldı müsadere sistemi. Osmanlı'da kul sistemi dediğimiz bir sistem var. Yani herkes padişahın malıdır. Herkes ve her şey padişahın malıdır. Herkes padişahın kuludur. Padişah herkesin ve her şeyin sahibidir. İnsanlar canlarıyla da mallarıyla da padişahın malıdır. Buna kul sistemi deniyor. Yani padişah istediği kişinin canına da el koyar, istediği kişinin malına da el koyar.
İşte bu nedenle müsadere çok doğal bir hak olarak görülmüş Osmanlı'da. Padişah istediği kişinin malına el koyabiliyor. Ama bu on dokuzuncu yüzyılda değişmiş, yani bin sekiz yüzlü yıllarda ikinci Mahmut döneminden itibaren müsadere sistemi, yani mala el koyma sistemi kaldırılmış. Hanedan nedir? Hanedan yönetici aile anlamına geliyor.
Aile.
Evet, ama herhangi bir aile değil, yönetici aile. Devleti yönetme, evet, padişahın sülalesine hanedan deniyor.
Padişahın sülalesi gibi bir şey mi hocam?
Yönetme yetkisine sahip olan aileye hanedan deniyor. Hanedanlık kan bağıyla oluşur ve kan bağıyla yönetme yetkisi babadan oğula veyahut da o ailenin diğer bireylerine geçer. İlla babadan oğula olması gerekmiyor. Babadan amcaya da geçebilir, babadan yeğene de geçebilir. Fark etmez. Osmanlı'da da bunu görüyoruz. Bazen kardeşe geçiyor Osmanlı'da, bazen oğula geçiyor. Bu Osmanlı'da veraset sistemi diyoruz buna. Bu ileride göreceğimiz bir şey. Farklı dönemlerde farklı uygulamaları var. Ama Türk tarihi boyunca Osmanlı'dan da önce, İslam'dan da önce e, devletleri, Türk devletlerini hanedanlar yönetmiş. Tabii sadece Türklere özgü bir şey de değil bu. E, Roma İmparatorluğu'nda da böyledir. Bizans İmparatorluğu'nda da böyledir. İskender İmparatorluğu'nda da böyledir. Mısır uygarlığında da, Pers uygarlığında da böyledir. Yani e, ilk çağdan itibaren ortaya çıkan devletlerde hep hanedanlar, aileler yönetmiş e, devleti. Ve bu aileler devleti yönetebilmek için e, hükümdar kendisi öldükten sonra yönetme yetkisinin oğluna geçmesini garanti etmek için e, halka bir yalan söylemek zorundalar. Ne demişler? Neden ben öldükten sonra benim oğlum devleti yönetmelidir veya benim yeğenim veya benim amcam veya benim babam neden? Neden bizim ailemiz yönetmek zorundadır? Çünkü bizim kanımız kutsaldır diye yalan söylemişler insanlara. Ve bu yalanı e, sağlamlaştırmak için, herkesin bu yalana inanmasını sağlamak için, kimsenin bu yalanı sorgulamaması için e, din adamlarına da aynı yalanı tekrarlatmışlar. Böylece din adamları da e, demişler ki evet hakikaten bu ailenin kanı kutsaldır. Hakikaten ülkemizi bu aile yönetmelidir. Yoksa e, başımıza kötü kötü işler gelir diye din adamlarına da e, bunu teyit ettirmişler. Ve tabii karşılığında da hükümdarlar din adamlarını hep yanlarında tutmuşlar. Hep onlara e, ballı börekli işler vermişler. Hep onlara zenginlik vermişler, ev vermişler, imkan vermişler, para vermişler vesaire. Bu yüzden din adamları hep iktidarların yanında durmuş. İktidarlar da hep din adamlarının e, kendi yanlarında durması için onları beslemiş. Çünkü halk din adamlarını dinler. Bu bütün dinlerde böyledir. Hangi din olduğu önemli değil. İlk çağda çok tanrılı dinlerde de böyledir. Sonrasında ortaya çıkan Hristiyanlıkta da böyledir. E, Musevilikte de bu böyledir. İslamiyet'te de bu böyledir. Fark etmez. Bütün dinlerde din adamları yöneticilerin yanında yer almış. Yöneticiler çünkü onların onayına ihtiyaç duymuş. Bu sayede halkı susturabilmişler veya halkı yönetebilmişler. Halkı dizginleyebilmişler. İşte din adamlarının da evet hakikaten bu aile yönetmelidir dedikleri aileye hanedan diyoruz. İşte bu ailenin neden yönetmesi gerektiğini e, söyleyen şey kan bağı, yani aristokrasi. Sonraki dönemlerde bu tür ailelere, bu tür ailelerin yönetimine aristokrasi demeye başlıyoruz. Yani kanı kutsal olduğu için yönetmek zorunda olduğuna inanılması bir ailenin e, kutsal kanlı, kutsal soydan gelen soylu denilen şey oradan geliyor işte. Soylu aile. Neden soylu? Aslında hiçbir anlamı yok. Aslında soylu moylu değil aslında. Hikaye yani aslında bakarsanız yalan yani. Aslında zamanın, tarihin bir yerinde söylenmiş bir yalanın nesiller boyunca devam etmesi sonucunda soylu dediğimiz bir aile ortaya çıkmış. İşte bu soylu denilen aileler hanedanlara dayanır. Osmanlı da bir hanedan tarafından yönetiliyor. Hangi hanedan? Osmanlı hanedanı. Yani Osman oğulları, Osman Bey'in çocukları, torunları, onun soyu tarafından yönetilmiş bir devlettir. Osmanlı Devleti. Ve yıkılana kadar aynı ailenin soyu, üyeleri yönetmiş. Osmanlı yıkılana kadar başka hiçbir aile üyesi yoktur yönetime gelen. Sadece Osmanoğulları. Tabi sadrazam, vezir olarak farklı farklı insanlar var elbette. Ama padişah olan sadece Osman'ın çocuklarıdır, torunlarıdır, onun soyudur. Onun soyundan gelen kişilerdir. Kim olduğu fark etmez. Geri zekalı da olabilir. Duraklama döneminde gördüğümüz gibi mesela birinci Mustafa'da gördüğümüz gibi deli de olabilir. Ya da mesela e, birinci İbrahim'de gördüğümüz gibi e, paranoyak, aklı dengesi yerinde olmayan da olabilir. Veya işte çok çirkin olabilir, çok kısa olabilir, çünkü hiçbir yeteneği olmayabilir, e, başarısız olabilir. Fark etmez. Önemli olan o aileden olması. Osmanoğulları ailesi işte Osmanlı'yı yöneten hanedandır. Neden onları yönetmek zorunda? Çünkü öyle inanmışlar. Çünkü Tanrı öyle istemiş, öyle inanmışlar. Çünkü onların kanı kutsal. Evet, kanunname nedir? Kanunname Padişahın yaptığı kurallara, yazılı kurallara verilen isimdir. Padişahın çıkardığı kanunlar kanunname diye adlandırılır. Osmanlı tarihindeki en büyük kanunname e, bizim ünvan olarak ünvan verilmiş olan, bu isimle ünvan verilmiş olan birinci Süleyman var. Kanuni Sultan Süleyman diyoruz. Ama Osmanlı tarihinin en büyük kanunlarını Kanuni Sultan Süleyman yapmadı aslında. Ee, İkinci Mehmet yaptı. Yani Fatih Sultan Mehmet yaptı. İlk örfi hukuk düzenlemesini yapan kişidir. Ee, yaptığı düzenlemeye de Kanunname-i Ali Osman diyoruz. Osmanlı tarihindeki bütün örfi hukuk, yani geleneksel hukuk düzenlemelerini bir araya getirip yazılı hale getirmiş, düzenlemiş bir padişah ikinci Mehmet. Ama ikinci Mehmet'e Kanuni unvanı verilmemiş çünkü daha önemli bir iş yapmış, İstanbul'u fethetmiş. Bu yüzden ona Fatih unvanı verilmiş. Fatih'in, ikinci Mehmet'in yaptığı bu kanunları birinci Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman derleyip toparladığı için, son haline, son şekline getirdiği için ona da Kanuni unvanı verilmiş. Siyasetname nedir? Devlet yönetmenin inceliklerini anlatan belgelere veya kitaplara, eserlere siyasetname denir.